Bugün Çalmanta'dayız Allah izin verirse. Kadir abimin orada bir su testi yapmıştık. Kadir abim burada. Kadir abime bir rota çizdik. Dedik ki suyun bu metrelerde çıkacak. Dediğimiz yerden suyu almış. Kullanıyoruz diyor. Allah razı olsun diyor. Kendisi burada. Evet Kadir abi.
Evet.
Sudan memnun musun?
Sudan memnunuz. <clears throat> 90 metreye indik, suyu bulduk.
Evet.
107 metreye kadar devam ettik.
Tamam, mantıklı.
Bize ev havuz yapsın dedik.
Havuz yapsın dedik. Evet.
Bize yetecek kadar su var şimdilik.
Suyumuz olmasaydı buraya bu şeyi yapamayacaktık değil mi?
Elbette, elbette. En büyük korkumuz suydu.
Suydu. Onu da Allah'ın izniyle tarafımızdan giderildi.
Evet. Evet, sıkıntı yok. Bize yeter ya. Bol bol yeter, rahat yani.
Evet. Allah razı olsun.
Eksilme meksilme yok yani. Çektikçe devamı doluyor buraya.
Devamı dolu.
7 metreye kadar doluyor yukarıya kadar.
7 metreye kadar.
7 metreye kadar doluyor.
Maşallah abi çok güzel ya.
Evet.
Yani az daha şey olsa neredeyse ayağına akacak su.
Taşıyacak yani. Evet.
Ayağına akacak.
Güzel, fena değil. Allah razı olsun.
İkilik mi dalgıç var altında?
Ya
Büyük, daha mı büyük? 2,5, üçlük mü?
vallahi ben dalgıcın kaçlı olduğunu bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Herhalde ikilik galiba ya.
İkilik.
Öyle tahmin ediyorum.
Devamlı kullandın, kaç saat aktı devamlı misal? Hiç durmamacı.
Ya 6 saat çalıştığı zamanlar oldu. 8 saat.
Ama suyu 7 metreye kadar görüyoruz diyorsun.
Görüyoruz evet.
Evet.
7 metreye kadar görüyoruz.
Kadir abime hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Çalmanta'nın buraya güzel bir yeri yapıyor. Mal ahır yapacak, mal alacak.
Evet, evet inşallah.
Burada gününü İstanbul'dan gelip burada devam ettirecek Allah izin verirse.
Evet, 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 öyle oldu.
Biz de buradan hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sebep olanlardan yardımcı oldunuz. Size teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ ol Kadir abi. Allah razı olsun. Sağlıcakla kullan inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol abi.